Selam, ben Sakar Bebek. Bugün yanımda arkadaşlar yine oğluşum var.
Merhaba, ben varım.
Arkadaşlar bugün oğluşum ile beraber Skyblock oynuyoruz. Ama arkadaşlar farklı farklı yaratıklar doğuyor bir anda.
Evet arkadaşlar, farklı farklı yaratıklar doğuyor ve bizi öldürmeye çalışıyor.
Aynen arkadaşlar. Neyse çok fazla zamanımızı kaybetmeden arkadaşlar videomuza başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada farklı farklı adalarımız var arkadaşlar. Burada koyunlar olan arkadaşlar bir adamız var. Burada da kötü arkadaşlar yaratıklarımız var. Burada Sonic yaratıklarımız var arkadaşlar. Bunları öldürüp buradaki küçük sandığı almaya çalışacağız. Neyse ilk önce o odunlarımızı kıralım arkadaşlar. Bakalım sandığımızda neler varmış.
Babacım bak bakalım neler varmış. Acilen sandıktan eşya alıp bunları büyütmemiz lazım.
Aynen oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar. Aa, bu ne böyle? Kazma var, e, balta var ve kürek var.
Babacım peki taşı nerede kıracağız? Sınırsız taş makinesi yapmak için malzeme yok mu?
Hayır oğlum yok. Arkadaşlar ya. Neyse tamamdır. Hemen elimizdeki şu e, eşyaları alalım arkadaşlar. Şu ağacımızı kıralım. Bu arada siz de videomuza like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi, sizlere güveniyoruz.
Aynen arkadaşlar, sizlere güveniyoruz. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar sandığımızı da kıralım. Tamamdır. Şimdi hızlıca arkadaşlar şuradan biraz toprak kıracağım. Babacım toprağı kırıp arkamızda bir tane ada var. Oraya doğru yol çekelim.
Aynen oğlum, ben de öyle düşünüyordum. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlıca yapmamız lazım. Oğlum sen de buradan ayrılma, tamam mı?
Tamam babacım, ben buradan ayrılmayacağım. Ama sen de dikkatli ol, tamam.
Tamam oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi hızlıca elimizdeki topraklarla buraya doğru arkadaşlar yolumuzu çekmeye başlıyoruz.
Yuppi. Yolumuzu çekip oradaki koyunları ele geçireceğiz ve yemek ihtiyacımızı karşılayacağız.
Aynen oğlum. Hem de yatak ihtiyacımızı karşılayacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Yolumuz az kaldı galiba. Hadi ne olur git, ne olur git. Çünkü fazla toprak kıramam ben. Tarla yapacağım. Aa, yanıyor. Yanma, yanma. Hayır arkadaşlar, söndürmek için bu blokları kullanmam lazım. Hop tamamdır. Geldim, yanma yanma yanma. İhtiyacım var ona. Of oğlum öldüm ya.
Babacım ne kadar sakarsın ya.
Oğlum zaten Sakar ismim benim. Neyse arkadaşlar hemen şunları alalım. İki tane fidan düşmüş arkadaşlar. Üç tane de elma düşmüş. Neyse neyse. Arkadaşlar ağaç yandı ya. Of ya. Ağaca ihtiyacım vardı benim. Neyse neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Tek yapacağımız oraya gitmek. Şöyle hop atlayalım oraya arkadaşlar, tamamdır. Ben burada nasıl düştüm aşağıya? Neyse. Aha. Oha arkadaşlar. Burada taş makinesi varmış. Aha. Oğluşum burada taş makinesi var.
Babacım taş kıy taş.
Tamam oğlum, kırıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle taşları kıralım. Ama ilk önce koyun kardeş şuraya geçmen lazım senin. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlıca şöyle yapalım. Hatta ilk önce arkadaşlar ben bunları bir kendi adama doğru götürmem lazım. <gasps> Koyun kardeş ne yaptın sen? Arkadaşlar ya koyunun yaptığına bakın. Of koyun kardeş, of koyun kardeş. Aşağı attı koyunu ya. İhtiyacım vardı benim ona. Neyse arkadaşlar bu koyun burada kalsın. Oğlum ona dikkatli bak.
Tamam babacım, ben ona gözümle bakıyorum.
Tamam oğlum. Bunlar da burada dursun, düşmeyin. Tamamdır arkadaşlar. Biz Bize taşları kırmaya devam edelim. Of arkadaşlar ya. Yaptığım işe bak. Koyunun bir tanesi düştü. Bir de renkli düştü arkadaşlar. Renklinin çıkma ihtimali biraz fazla. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarıyla adamızı genişleteceğiz ve arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız. Umarım arkadaşlar videomuzu beğeniyorsunuzdur. Videomuzu beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bu arada Instagram adresimi de arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Şöyle arkadaşlar tamamdır. Bu tarafı da şöyle yapalım. Ee, biraz da kıracağım. Bu tarafı da kırdık. Bu tarafı da kırdık. Tamamdır. on beş tane yeterli olur herhalde. Aynen. Yarım blok yapıp arkadaşlar şimdi şuradaki sonun yerine gireceğim. Ama ilk önce şu elimdeki arkadaşlar odunları biraz kullanmak istiyorum.
Babacığım dikkatli kullan. Çok fazla odunumuz yok.
Aynen oğlum, doğru söylüyorsun. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle odunlarımızı dikkatli bir şekilde kullanalım. Şimdi ilk önce arkadaşlar oradaki sonikleri öldürmemiz için elime bir tane arkadaşlar kılıç yaptım. Daha sonra ee, ne yapalım arkadaşlar? Ee, yarım blok yapalım. Bu yarım bloklarla arkadaşlar yavaş yavaş sündüre sündüre gidebiliriz.
Aynen babacığım. Çok mantıklı şeyler yapıyorsun.
Aynen oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar devam edelim. Şöyle yolumuzu çekelim. Of arkadaşlar akşam da oluyor. Gün batmak üzere. O yüzden arkadaşlar hızlı olmam lazım. Koyunlar arkadaşlar gününü şey yapmam lazım. Aha sonikler düşüyor. <laughs> Ne yapacaksınız bakalım.
<laughs> Gel bakalım buraya, öldüreceğiz seni.
Geliyorum lan yanına. Geberteceğim lan sizleri. Geberin lan, geberin lan, geberin lan. Hepinizi öldüreceğim. Arkadaşlar geberteceğim onları şimdi. Siz kimi öldürdüğünüzde farkında mısınız?
Aa.
Haber ölürsünüz işte. Tamamdır arkadaşlar. Soniklerin işini bitirdim. Hemen şöyle arkadaşlar. Ee, buraya alalım. Aa, iki tane inek çıktı arkadaşlar. İki tane de tavuk çıktı. Bunlarla ne, ne yapabilirim biliyor musunuz? Bunlarla yemek ihtiyacımı karşılayabilirim.
Aynen babacığım. Hemen çiftlik yapmamız lazım o zaman.
Aynen oğlum, aynen doğru söylüyorsun. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi koyunlarımızı arkadaşlar buradaki yere koyacağım şimdilik. Daha sonra arkadaşlar burayı da kıracağım ve kendime bir tane arkadaşlar çiftlik yapacağım.
Aynen babacığım. Tam akıllı işi bu.
Aynen oğlum. Hemen arkadaşlar gidelim şu koyunlarımızı da alalım. Oradaki adaya arkadaşlar koyalım. Umarım arkadaşlar oradaki adada düşmezler. Çünkü oradaki ada daha büyük arkadaşlar. Neyse hızlıca arkadaşlar götürmeye başlayalım şöyle kucağımıza alıp. Of arkadaşlar ya. Koyunlar ağır olduğu için ağır, ağır yürüyorum. Neyse gidelim bakalım şöyle.
Babacığım bir de bir şey söyleyeceğim. Elindeki fidanlarla biraz etrafa koyar mısın? Ağaç büyüsün. Ağaç kıralım.
Tamam oğlum. Şöyle arkadaşlar koyalım. Of yağmur da yağıyor. Of yağmur bizi bir türlü bırak. Yağmur duası. Hebele öbele hebele öbele hebele öbele hebele öbele. Aha yağmur durdu. Neyse arkadaşlar tamamdır. Yağmur doğasını da bulduk. Hemen arkadaşlar şunları ekelim şuraya. Bunlar arkadaşlar büyüye dursun. Hadi bakalım şöyle hemen gidelim. Hadi bakalım deme takalım. Arabaya bindim gidi bakalım.
Babacığım babacığım.
Efendim oğlum.
Koyunlarla oynayabilir miyim?
Hayır oğlum burada oynayamazsın. Burası tehlikeli bir bölge.
Tamam babacığım ya.
Neyse oğlum al bakalım bu elmayı ye.
Hayır babacığım ben aç değilim.
Tamam oğlum sen yemezsen ben yerim. Hemen arkadaşlar şu sandığa da eşyalarımızı koyalım. Tamamdır. Bu elimdeki arkadaşlar inekleri şimdilik koymayacağım. Çünkü bunlar arkadaşlar önemli şeyler. Neyse tamamdır. Neyse gençler bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle arkadaşlar Skyblock videolarını istiyorsanız sağ taraftaki videoyu arkadaşlar Sol taraftaki videoyu kesinlikle izlemeyi unutmayın. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Görüşürüz.